Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İl Özel İdaresi Genel Sekreterlik Eğitimi açılış programına katıldı. Gölbaşı Vilayetler Evi'nde gerçekleşen program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Programın açılış konuşmasını yapan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bu toplantıları hem önemsediklerini hem de bu toplantıların sayısını arttırmaya ve ellerinden geldiğince katılmaya gayret gösterdiklerini belirtti. Bakan Soylu, denetimleri en yüksek noktada tuttuklarını söyledi.
Geçen yıl özellikle sivil toplum ilişkileri açısından, dernekler açısından yakın tarihimizin en yüksek denetimini gerçekleştirdik. Bu sene salgın var diye belki biraz onun altında kalırız ama bu sene de az değil. Yani hedef kitlelerimizin, sorumluluk alanlarımızın çoğunda denetimleri en yüksek noktada yapıyoruz. Çok doğal olarak burada birbirimizi kontrol etmek, birbirimizi denetlemek ve bu konudaki yol güzergahımızın oluşturduğu standartlara uymak bizim temel görevimizdir.
Genel araştırmalar ve anketler yaptıklarını belirten Soylu, hizmet alan vatandaşların memnuniyetini ölçtüklerini söyledi.
Strateji Başkanlığımızın ortaya koyduğu ve devam ettirdiği bir memnuniyet araştırmamız da var. Ve bunu yine belki de Türkiye'de kamu kurumlarında ilk olabilecek bir şekilde otomatik olarak yapıyoruz artık. Yani buradan kurmuş olduğumuz bir sistem sayesinde hizmet alan vatandaşlarımızın memnuniyetlerini ölçüyoruz.
Bakan Soylu, hizmet içi eğitimlere ağırlık verdiklerini dile getirdi.
Merkez birimlerimizde Eğitim Dairesi Başkanlığımızın 2019 yılı hedeflediği uzaktan eğitim sayısı 30 bindi. Az bir rakam değil. Bunu gerçekleştirmiştik. Yüz yüze eğitim hedefimiz 4800'dü. Bunu 9835 olarak gerçekleştirmiştik. Bu yıl yüz yüze eğitim hedefimiz 6000'di ama maalesef virüs salgını sebebiyle şu an bunu 2063 olarak gerçekleştirdik. Ancak uzaktan eğitimde bu yıl biraz gaza bastık ve 32 bin olan hedefimizi, yani biz de salgının getirdiği şartlara uyum sağlayarak daha şimdiden 37.756'ya ulaştırdık. Tüm bu kavramsal yaklaşımların amacı İçişleri Bakanlığı'nın genel verimliliğini artırmak, görev ve sorumluluk sahasında ürettiği kapasiteyi yükseltmek ve milletin beklentilerini tam olarak karşılayabilmektir.
Bakanlık faaliyetleri hakkında da bilgi veren Soylu, kimlik kartlarına e-imza yüklenebileceğini söyledi.
Kimlik kartımızın içerisine ehliyetimizi yüklüyoruz. Daha da var. Yani TÜBİTAK'la çalışmalarımızı tamamlıyoruz. İnşallah e-imza da yakında bu konuda altyapısı ve hazırlıkları tamamlanmış olacak.